Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba. Şimdi bana diyeceksiniz, hocam bizi niye buraya getirdin?
He hocam biz niye geldik buraya ya?
Ya hocam burası okulun neresi ya? Bizi buraya hiç getirmemiştiniz.
Hocam yoksa yeni sınıfımız burası mı olacak?
Hocam yeni sınıfımız burası mı hocam?
Ya hocam ben yeni kümes istemiyorum ya. Pardon sınıf.
Arkadaşlar burası yeni sınıfınız değil.
Neresi hocam?
Arkadaşlar burası okulun konferans kısmı.
O kim ya? Tövbe estağfurullah.
E hocam ne yapacağız burada? Arkadaşlar okulumuzda bir tiyatro gösterisi yapacağız.
Traktör gösterisi mi yapacağız?
Hocam ben çok severim tiyatro izlemeyi. Hemen yapalım. Sen izlemeyeceksin oğlum.
Niye hocam? Balıkların izlemesi yasakmış.
Çünkü siz izlemeyeceksiniz, oynayacaksınız.
Nasıl? Niye? Hocam ben oynayamam.
Tortu falan oynayamam yani, ben ne anlarım. Hayır, herkes oynayacak. Ben seçtim artık sizi.
Yani hocam bizim kümesi mi seçtiniz ya? O kadar okulda kümes varken.
O yüzden ben oynarım, sorun yok. Hocam ben oynarım, sorun yok.
Lamalar tiyatro oynayabiliyor muymuş ya?
Yani hocam nasıl bir tiyatro olacak biz anlamadık. Arkadaşlar hepinize bir tane rol vereceğim. Onu oynayacaksınız.
Ya hocam ben kaslı ve güçlü bir karakteri oynamak istiyorum. Bak bak havalara bak.
Evet şimdi söylüyorum. Çaycan sen tencere olacaksın.
Tencere mi?
Evet.
Uy usam tencere olacaksın. Ya hocam ne tenceresi ya? Normal insan karakteri yok mu? Onu oynasaydım.
Oğlum ama güçlü bir tencere olacaksın.
Bari darbuka olsaydım ya.
Çaycan zaten kafan tencereye benziyor. Uy utandım.
Ne kadar komiksin ya.
Hocam ben ne olacağım?
Ben ne olacağım?
Sen sivrisineksin.
Hmm. Melisa sen kedi olacaksın.
Hocam adı Melisa değil. Meliza.
Öyle ya, şirin bir kedi olacağım.
Ya hocam ben nasıl tencere olacağım ya? Ne yapayım, saçıma tencere mi takayım ya?
Oğlum ona göre kostüm bulacaksın işte.
Küstüm nedir ya? Tövbe estağfurullah.
Evet Hamsican sen de karga olacaksın.
Hayvan olacağım.
Hocam ben balık olmak istiyorum ya.
E bu da hayvan, o da hayvan. Ne fark ediyor?
Oğlum yeter anca balık balık ya. Karga olacaksın. Bir de konuşurken karga sesi çıkartacaksın. Hocam nasıl karga sesi çıkartacağım ya?
Arkadaşım hiç tanıdığın karga yok mu? Ona sor işte. Bu ne saçmalıyor ya?
He var, bizim apartmanda bir tane komşu var. Karga, ona sorarım. Sen de civciv olacaksın.
Aa gerçekten mi hocam? Ya hocam bu tavuk olsun ya. Bakın civciv oldum.
Hemen de role giriyor ya.
Bak bak ne yapıyor? Sanki önceden de civcivmiş gibi.
Hocam ben ne olacağım?
Sen normal insansın.
Sen kamyon şoförü olacaksın. Kamyon şoförü. Evet.
Gerçekten de benziyorsun biraz ha.
Kamyon şoförüne mi?
Kamyona.
Hocam ben ne olacağım?
Adana kebabı.
Canım çekti ha. Oğlum sen bebek olacaksın.
Ve? Ya hocam bu nasıl bebek olsun ya? Tövbe estağfurullah, şu sakallara bakın.
Oğlum rol gereği ya. Ya hocam şöyle güzel bir karakter olsaydım ya.
Ya hocam herkes hayvan oldu. Ben de şöyle güçlü bir hayvan olabilir miyim? Mesela aslan. Yani hayvan olmak istiyor.
Oğlum bak sinirlendirme beni. Oğlum sen de kelebek olacaksın.
<laughs> Uy, uy Hocam ne kelebeği ya?
Kelebek olacak.
Karadeniz kelebeği.
Uçarsın artık.
Ya hocam benim gibi birine kelebek yakışır mı? Başka bir şey olayım.
Oğlum ne güzel kelebek olacaksın işte.
Hadi yine iyisin, bugün lama değilsin.
Oğlum.
O değil de takıma bak. Tencere, kamyon şoförü, bebek, kedi. Sen neydin?
Kelebek.
Aa bak alıştın hemen, kendini tanıyorsun artık kelebek kardeş.
Ya hocam bu nasıl tiyatro böyle? Oğlum ne var bunda, normal tiyatro işte.
Tabii canım, ne var sanki, tencere olacağım. Hep yaptığımız şeyler.
Ha, baba sana bir şey diyeceğim. Ya bizim böyle tanıdığımız bir karga var mıdır?
Değişik ya.
Ha tamam o zaman. Yo yo öyle bir, bir süre karga olacaktım da babacığım. Onu bir fikir alayım dedim.
Kafayı yemiş.
Evet arkadaşlar şimdilik bu kadar. Yarın geliyorsunuz. Rolünüze göre giyinip geleceksiniz. Burada hazırlık yapacağız. İşte deneme yapacağız, çalışacağız.
Tamam hocam, yarın görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Baba yürüyüşe bakıyor.
Evet sırayla çağıracağım. Ee, tencere gel. Pardon Çaycan. Gerçekten tam tencere olmuşsun.
Sağ olun hocam. Hocam gülmeyin ya.
Evet Hamsican gel.
Geldim hocam.
E oğlum hani karga olmamışsın?
Ya hocam hiç tanıdık karga bulamadım. Akrabalara sordum. Hiç karga yok.
Karga sesine çalıştın mı peki? Yapabiliyor musun?
Hocam onu yapabiliyorum.
Yap bakalım. Gerçekten harika.
Tövbe estağfurullah, gerçek kargadan daha iyi ya.
Uy uşağım sana çok yakışmış tencere ya. Yarın bizim mutfağa gel, tencere olarak işe başla.
Sen kendine bak ya, yürüyen karga.
Oğlum bari şu şapkayı çıkarsaydın ya.
Ya hocam farklı bir hava katmak istedim. Yani meğersem bu karga Karadenizliymiş.
Çok yaratıcı gerçekten.
Ya hocam hadi diğerlerini de çağırın ya, kafam ağrıdı.
Evet, civcivi gelsin.
Bak bak dünden beri böyle yürüyor ya, tövbe estağfurullah. Ben bir civcivim. Sen sineksin.
Evet, bebek gelsin.
Geldim hocam.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
Oğlum bebek ol dedim sana.
E anca bu kadar hocam yani.
Oğlum sadece çocuk şapkası takmışsın ya.
Hocam yani bu tip ne yaparsan yap bebek olmaz yani.
Üf, saçma sapan iş yapıyorsunuz ya.
Yani hocam bizim sınıf normalde de saçma.
Evet, kamyon şoförü gelsin.
Merhaba hocam.
Kamyon şoförüsün.
Aynen öyle hocam.
Konuşma tarzın bu şekilde.
Aynen.
Harika gerçekten.
Sağ olun hocam.
Gerçekten tam kamyon şey kamyon şoförü ya.
Tıt tıt tıt.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hocam kamyon geriye giderken hani ses çıkartır ya, onu yapıyorum.
Gerçekten harika bir detay ya. Ben inandım kamyon olduğuna.
Evet, kelebek gelsin.
Uy bu nedir böyle? <laughs> Oğlum bak gülüp durma, sinirleniyorum. Uşağım kanadın çok güzelmiş. Ya hocam ne diyorlar bana ya?
Koskoca adam kelebek olmuş ya. Tövbe estağfurullah.
Oğlum bir uç bakalım. Evet, Melisa gelsin.
Ya hocam Melisa değil ya. Melisa bir öğrenemediniz.
Miau.
Miau. Gerçekten çok gıcık ya.
Evet, herkes hazır.
Buradan hayvanat bahçesine gidiyoruz herhalde. Çünkü herkes hayvan olmuş.
Arkadaşlar, tiyatromuzun konusu köyün birinde bir tane sincap varmış. Herkes onu bulmaya çalışıyormuş ama bulamıyormuş. İşte siz e, o sincapı bulacaksınız.
Biz bulacağız.
Evet.
Ben tencere sincapı bulacağım.
Evet oğlum, ne oldu ki?
Ya bir şey yok hocam. Zaten tencerenin görevi sincapı bulmaktır.
Ya hocam nereden bulacağız bu sincapı ya?
Telefonu varsa arayayım ben.
Arkadaşlar şimdi herkese kağıt vereceğim. Burada kağıttaki replikleri okuyacaksınız.
Terliklerimi? Benim terliğim yok ya.
Ya hocam ben bunları nasıl ezberleyeyim ya? Benim beyin kapasitem bunları olmaz.
Unutursan sakallarına yaz. <laughs> Hani sakalın siyah ya, hani kalem de siyah, belli olmaz. Bence biraz komikti ya.
Evet, şimdi bir çalışma yapacağız. Deneme yapacağız arkadaşlar. Şimdi herkes kağıdını alsın. Ee, kağıttakileri okuyarak başlayacağız. Çaycan sen başlıyorsun.
Hocam burada bir sürü yazı yazıyor ya, tövbe estağfurullah, hangisini okuyacağım?
Oğlum sen kendi kısmını okuyacaksın işte.
Yani burada Çaycan yazanları mı okuyacağım öğretmenim?
Yani sen Çaycan olduğuna göre.
He, Çaycan'ı okuyacağım. <laughs> Anladım.
Evet.
Başlıyorum.
Evet, herkes hazır değil mi?
Hocam ben uçuyor muyum?
Hayır oğlum, yerdesin.
Hocam ben uçuyor muyum?
Hayır, kimse uçmuyor. Çaycan başla.
Acaba nerede bu sincap?
Ben bilmiyorum. Geçen uçuyordum, yukarıdan bir baktım, göremedim.
Kelebek kardeş sen gördün mü?
Ya bir durun ya.
Ne oldu hocam ya?
Oğlum ne böyle robot gibi okuyorsunuz? Nerede bu? Biraz duygulu okuyun ya.
Nerede bu duygu?
Duygu kim oğlum? Ne duygusu?
E hocam duyguyla okuyun dediniz. Bence sincapın kardeşi. Ağlamayın hocam, bu da geçer.
Oğlum duyguyla derken biraz böyle gerçekçi okuyun ya. Lütfen biraz hareketli oynayın.
Acaba nerede bu sincap?
Ben bilmiyorum. Geçen yukarıdan baktım, göremedim.
Kelebek kardeş sen gördün mü?
Hayır görmedim. Ben kaç gündür hastanedeyim zaten.
Ya ne yapıyorsunuz? Bir durun ya.
E hocam oynuyoruz işte.
Oğlum ne böyle böyle hareketler yapıyorsunuz?
E hocam hareketli oynayın dediniz, hareketli oynuyoruz.
Benim sınıfım neden böyle ya?
Hocam hep tavuğun yüzünden ya. Ben ne yaptım ya? Ayrıca ben tavuk değilim, civcivim.
Neyse devam edin.
Hocam en son lamada kalmıştık. Pardon, kelebekte.
Devam ediyorum hocam. Ben görmedim abi sincapı. Ben zaten kaç gündür hastanedeyim.
Aa, ne oldu kelebek kardeş? Neyin var?
Ya geçen kanadım kırılmıştı. Yamuk uçuyordum, onu yaptırdım.
Oo, geçmiş olsun kelebek kardeş.
Ya hocam bu nasıl bir bebek ya? Böyle çok çirkin oldu.
Ya ne yapayım, anca bu kadar.
Ya onu bırakın da acaba bu sincap nerededir?
Acaba köylülere mi sorsak onlar bilir.
Ya benim kamyonla bir köyü gezelim bir bakalım, belki köydedir.
Ben gelemem.
Neden tencere kardeş?
Ya ben tencereyim, benim yemek pişirmem lazım. Beni tutmayın. Adam olun.
E o zaman biz gidelim bulalım şu sincabı.
Ya giderken bir benzin istasyonuna uğrayalım.
Neden kelebek abi?
Çok kötü ya.
Ya kanatlarıma bir su tutayım ya, çok kirlenmiş. Uşağım o zaman biz uçarak gidelim, siz de kamyonla gelin.
Ben uçmayı bilmiyorum.
Hayır, olamaz. Kamyon arızalanmış. Kamyonla gidemeyiz.
Aa öyle mi? O zaman yürüyerek gidelim. Bu küçük sincap sizce nereye saklanmış olabilir? Bence bulmak için bir pilav yapalım.
Uşağım çok doğru diyorsun, yanına da kuru fasulye yapalım.
Ya ne pilavı oğlum ya?
E hocam burada pilav yapalım yazıyor.
Oğlum ne pilavı? Plan yazıyor.
Ha pardon, yanlış okumuşum.
Devam edin.
Bence bulmak için bir plan yapalım. Bence bu sincap kardeş nerelerde geziyor onu araştıralım.
Ağaç da olabilir.
<laughs>
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Çünkü ben bebeğim.
Doğru.
Ne saçma bir şey ya.
O zaman köydeki bütün ağaçlara bakalım.
Ben kedi olduğum için kolayca tırmanabilirim ağaçlara.
Ben de uçabildiğim için ağaçlara bakabilirim.
Ben de kamyonu tamir ettirip kamyonla bakarım.
Ben ağaca çıkamam.
Neden ki?
E çünkü ben tencereyim. Tencere ağaca çıkar mı arkadaşım? Ya hocam bu oynamasın ya. Bu saçma sapan sorular soruyor. Hocam buradan sonra kağıtta hiçbir şey yazmıyor.
Arkadaşlar şimdi buradan sonrasını siz kendiniz oynayacaksınız. Yani kendi kafanızdan oynayacaksınız ve sincapı bulacaksınız.
Ya şimdi akşam olacak. Karanlıkta nasıl göreceğiz?
Ya başka bir çözüm bulalım.
Bence ahıra gidelim.
Neden ki tencere kardeş?
Oradaki ineklere soralım. Belki onlar tanıyordur.
Ahır nerede acaba? Nasıl bulacağız?
Üf, bırak bırak bırak. Durun. Bir türlü sincapı bulamadınız ya.
Ya hocam ne bilek sincap nerede ya? Ben tencereyim, nasıl bulayım?
Elma. Elma elma. Elma. Sincap'ın arkadaşı. Elmaya soracaktınız ya. Elma sincap'ın en yakın arkadaşı. Bana soracaktınız. Ben gidiyorum, oynamayacağım.
Niye?